Başarı görünmeyeni gördüğünüzde, duyulmayanı duyduğunuzda, yapılmayanı yaptığınızda ortaya çıkan bir kavram diye kulağıma küpe olan bir söz var. Satılamayan bir ürün duyduğumda bunu nasıl lokmalar haline getirip bu dev fili devirebilirimle ilgili bir heyecan duyuyorum. Ekinox Türkiye bugün yola çıktığı her bir ofisini, her bir gayrimenkul danışmanını kendi yatırımlarını yapabilir hale getirmiş bir yapı taşı olarak görüyoruz. Herkesin eleştirdiği sistemi daha iyisini biz nasıl yapabiliriz? Birileri çıkıp bu işin doğrusunu anlatmanın zamanı gelmedi mi dedik? Sistemin ne kazandığı değil, sistemin yanındaki insanlara ne kazandırdığı ile ilgili bir hayalimiz, bir hedefimiz var. Doğru strateji kurmanız gerekiyor. Doğru planlama yapmanız gerekiyor. İnsanların karşısında matematiği doğru şekilde vermeniz gerekiyor. İnsanlar sadece kazanmaya odaklanıyorlar. Kaybetmeyi düşünmüyorlar.
İlk sorudan başlıyorum. Özgür Öztürk kimdir?
Özgür Öztürk on iki on bir bin dokuz yüz seksen yedi Bursa doğumlu. Kalabalık bir ailenin ilk çocuğu. Çünkü biz sekiz kardeşiz. yedi kuşak Bursalıyız baktığınız zaman. on iki on üç yıl boyunca mağaza sektöründe çalışan biriyim. Hep satışta bulundum. Hep satışın içinde çalıştım. Satış yapmaktan çok keyif alan bir adamım. Hayallerine ulaşabilmek için risk alan, mağazacılığı bırakıp gayrimenkule atılmak ne kadar bir risk de onu da bilmiyorum. Kaybedeceğim çok bir şey yoktu ama genelde etrafında bunu risk olarak gözüken bir kişi olarak adlandırabilirim kendime. Günün birinde ya yeter artık, başkalarının hayalleri için çalışmanın sonu geldi. Artık kendi hayallerin için çalışmanın vaktidir dedikten sonra emlak işine atılmış. Son sekiz yıldır da emlak işini çok severek yapan bir adam olarak adlandırabilirim.
Bulunduğunuz markada yıllarca şampiyonluk kupasını almış biri olarak sizin tanımınızla başarı nedir? Bizi başarıya ne götürür?
Başarıya birçok yoldan gidebilirsiniz belki ama değişmeyen bir kural varsa bu da iyi bildiğin şeyi her gün yapmaktan geçiyor diye düşünüyorum. Başarı bir günlük bir kavram değil çünkü. Bir günde elde edilebilir bir şey de değil. Başarı aslında birçok elde ettiğiniz başarısızlıktan aldığınız deneyimlerle ortaya çıkan bir sonuç diye düşünüyorum ben. İnsanımız başarıyı her zaman arzu eder. Fakat bu yolculuk zor bir yolculuktur. Meşakkatli bir yolculuktur. Sebebi ise iyi olduğunu bildiğin bir şeyi her gün yapabilmekten geçer. Bizler neyi nasıl yapılacağını çok iyi bilen insanlarız. Fakat bildiğimizi hayata geçiren, uygulamaktan kaçınan insanlarız. Yağmurda, karda, çamurda her gün koşmak zorundayız. Her gün mücadele etmek, her gün hayatımıza yeni insanlar, yeni hikayeler katmak zorundayız. Bunu siz devamlı olarak yaptığınız zaman, bundan pes etmediğiniz zaman, düştüğünüzde kalkmayı bildiğiniz zaman başarıyı bir şekilde yakalıyorsunuz diye düşünüyorum. Hiçbir şey kolay olmuyor, hiçbir şey hemen olmuyor. Bulunduğumuz markada da birçok zorlu rakiplerle de mücadele ettik. Rakipleriniz zorluysa bu sizin için bir avantaj aslında. Çünkü onların peşinden koşmak için daha çok çalışıyorsunuz. Daha çok kendinizi motive ediyorsunuz. Bu motivasyonunuzu kaybetmediğiniz sürece, Birinci olma kürsüsünde kendinizi hayal ettiğiniz sürece buna bir gün ulaşıyorsunuz diye düşünüyorum. Bence başarı hayal edilmeli. Bizler birazcık hayalin ötesinde yaşıyoruz. Hayal etmekten kaçınıyoruz. Hayal etmenin fakirliğini yaşıyoruz bence birazcık böyle. Bundan kaçınmamalıyız. Bunu çok istediğimizde, bunun peşine çok gittiğimizde elde ettiğimiz sonuçlar bizi başarıya götürüyor ve o kürsüye çıktığınız gün, sizi alkışlayan insanlarla karşı karşıya kaldığınız gün hem bu sizin ruhunuzu okşuyor, hem motivasyonunuzu okşuyor, hem de bundan sonra o çıktığınız kürsüden inmemek için daha çok başarma duygusuyla mücadele eden kişi oluyorsunuz. Bu da sizi artık başarıdan kaçınılmaz bir hale getirmiş oluyor diye düşünüyorum.
Sizin hakkınızda en çok duyduğum cümlelerden biri yatırım konusunda kartal gözleri var. Bu konuyu biraz açabilir miyiz?
Beni mutlu eden, aynı zamanda da ruhun da insanın birazcık böyle tatminkarlık duygusunu arttıran bir şey. Böyle dışarıdan böyle bakılması, böyle düşünülmesi. Bizim işimiz piyasadaki doğru ürünleri koklamakla geçiyor. Ben saha adamıyım. Sahada koşan bir adamım. Sahada mücadele etmeyi çok seven bir adamım. Böyle olduğunuz zaman, her yerde olduğunuz zaman, işin başında olup siz dokunduğunuz zaman artık bu fırsatlar sizin için kolaylaşıyor ve önünüze çok fazla fırsat ürünler gelmeye başlıyor. Değişen piyasa şartlarında siz doğru yerde bulunduğunuz zaman zaten bu tarz fırsat ürünlerle artık karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Fırsat üründeki kavram aslında şu: on liralık malı yedi liraya satayım demek fırsat değil. Bunu herkes görebiliyor. Bizim işimiz aslında görünmeyeni görebilmekten geçiyor aslında. Çok sevdiğim bir söz var. Başarı görünmeyeni gördüğünüzde, duyulmayanı duyduğunuzda, yapılmayanı yaptığınızda ortaya çıkan bir kavram diye çok sevdiğim, kulağıma küpe olan bir söz var. O kartal bakışlılık da aslında buradan ortaya çıkıyor. Siz fark yaratmak istiyorsanız görülmeyeni görmek zorundasınız. Yapılmayanı yapmak zorundasınız. Bilinmeyeni de bilmek zorundasınız. Bu kavramlar sizi doğru yere götürüyor. Çevrenize baktığınızda e, yapılmayanları nasıl yaparımla ilgili bir kurgu. Türkiye'nin her neresinde olursa olsun satılamayan bir ürün duyduğumda, hatta projelendirebilir bir ürün duyduğum zaman işte o zaman belki gerçekten kanatlarımı açıyor olabilirim. O beni heveslendiriyor. O bana uçma duygusunu getiriyor belki de. Hemen onu koşup onun doğru matematiği nasıl, ben bu matematik kurgusunu nasıl doğru bir yerde bulundurursam, insanlara bunun kazançlı olduğunu nasıl gösterebilirim? Gösterirsem onlarla beraber en kısa sürede bunu nasıl lokmalar haline getirip bu dev fili devirebilirimle ilgili bir heyecan duyuyorum. Bu heyecanı da doğru kurguyla uyguladığımda zaten sonuca gitmem kaçınılmaz oluyor. Tabii ki de kolay olmuyor hiçbir şey. Hemen gelmiyor, hemen oluşmuyor. Ama benim için gayrimenkul sektöründe değişmeyen tek bir şey varsa matematik kurgusunu masada doğru uygulamak. Elde ettiğin sebep sonuç ilişkisiyle doğru bir şekilde sonuca gittiğinizde burada aldığınız haz, burada aldığınız başarı zaten sizin artık bundan sonraki işlere karşı bakış açınızı çok daha fazla genişletiyor. Bunları tekrar ettiğiniz zaman da piyasada sağ olsunlar böyle bir teveccüh gösteriyorlar ve böyle bir yakıştırmada bulunuyorlar. Toparlayacak olursam herhalde özetle bu diyebilirim.
Yatırım danışmanı olmaktan bahsediyoruz. Yatırım projelerinden bahsediyoruz. Fakat yatırımcı müşteri portföyü nasıl oluşturulur? Yatırımcı müşterilerimize nasıl kazandırırız gibi kritik bir konu daha geri planda kalıyor. İşin uzmanı olarak sizin bu alandaki yarattığınız fark ve izlediğiniz yol nedir?
Gayrimenkul sektöründe yatırımcı yaratmak istiyorsanız birincisi insanlara alırken kazandırmanız gerekiyor. İnsanlar alırken kazandığını hissetmesi gerekiyor. Bugün bir müteahhitin kapısını çaldığınızda kolay olanı onun elindeki üç artı bir daireyi satın almaktan geçer. Ama bunun bir bedeli vardır. Kapıyı çalarsınız, abi ne kadar daire dersiniz? yedi liraysa yedi lira, on lira on liraysadır. Bunu almak zorundasınız. on milyon aldığınız bir daire geçen yıllarda on iki on üç milyon olacaktır. Belki on dört milyon olacaktır. Fakat on altıyı on yediyi size yaşatmayacaktır. Eğer siz bunun en temeline inip doğru bir arsa buldunuz, mevcut emsaliyle buraya bir proje çizdiniz. Çıkan proje sonucunda dediniz ki ben burada üç yüz tane daire üretimi yapıyorum dediniz. Doğru bir müteahhitle buluşturdunuz. Burayı kat karşılığı verdiniz ve elinizde bir daire sayısı kaldı. Bu daire sayısının birim maliyetini toprak maliyeti üzerinden aldığınızda bugün beş lirayı eğer siz müşterinin karşısına iki liraya götürdüğünüzde sayın yatırımcım gel ben sana buradan iki milyona arazide hisse sahibi yapıyorum. Bu inşaat firmasına da kat karşılığı verdim. Bu adam kazmayı vurduğundaki bunun temeldeki satış fiyatı dört lira beş lira dediğiniz zaman etrafınızda yatırım yapmak için alıcı adaylarını yaratmanız çok daha kolay oluyor. Her insan kazanmaya odaklanıyor. Doğru strateji kurmanız gerekiyor. Doğru planlama yapmanız gerekiyor. İnsanların karşısında matematiği doğru şekilde vermeniz gerekiyor. Ya ben bunları hani sözel ifade etmektense böyle yazılı ifade etmeyi çok seviyorum, böyle onlara anlatmayı, onlara yazmayı. Bunu kişilere verdiğiniz zaman ve insanlar bir kere sizinle bu yola çıktıkları zaman bu serüvene, evet bu bir güvendir, güven esasıdır. Fakat ben yaptığım işlerde insanlar bana çok güvensinle ilgili bir çaba sarf etmiyorum. Çünkü zaten yaptığım her şeyde yeri belli, yurdu belli, tapusu belli, hangi inşaat firmasıyla nasıl bir iş ortaklığına gittiğim, şartlar belli, koşullar belli sistemi yarattığım için insanlar aldıkları ürünün yarın öbür gün neye dönüşeceğini biliyorlar zaten. Siz bunu yaptığınız zaman ve bu oyunu bir kere oynadıktan sonra artık ikincisini, üçüncüsünü yapmanız çok daha kolay oluyor. Birincisi zordur, zahmetlidir. İnsanlara kendini anlatmanız hiç kolay bir şey değildir. Ama bunu yarattıktan sonra artık sizin etrafınızda yatırımcı olmak için sizin kapınızı aşındıran onlarca insan oluyor ve bu her zaman artarak devam ediyor zaten. Siz bir kişiyi mutlu ettiğinizde o bir kişi size on kişiyi getiriyor. Böylelikle artık siz yatırımcı arayan değil, ülkenin bir yerlerinde fırsat ne var diye peşine koşan oluyorsunuz.
Özgür Bey, mevcut olduğunuz ofisinizde bir tabela değişikliğine gidildi. Sizin Ekinox ile yolunuz nasıl kesişti? Bu hikayenin neresindesiniz?
<laughs> Benim için çok komik bir durum bu aslında. Bir gün telefonum çaldı. Tanımadığım bir numara, tanımadığım bir ses. Kardeşim dedi, müsaitsen de bir çayını içmeye gelebilir miyim dedi. Ben dedi X ofisinden bir adamım dedi. Buyur gel abi, beklerim. Dedi ki iki saat sonra oradayım dedi. Tamam dedim. Aradan geçti bir saat, iki saat, üç saat. Yok ortada adam.
Dedim abi hayırdır dedim, hani neredesin? Dedik ya kardeş dedi kusura bakma dedi, lastiğim patladı dedi, gelemiyorum dedi. Tamam abi dedim, canın sağ olsun dedim. Var mı yapabileceğim bir şey dedim. Yok dedi, teşekkürler dedi. Aradan yine bir on beş yirmi gün geçti. Yine aynı numara arıyor. Dedi ki kardeşim dedi bugün müsaitliğin varsa dedi çayını içmeye gelebilir miyim dedim. Tabii abi dedim, buyur gel şeref verirsin dedik. Aradan yine üç saat dört saat geçti. Yine gelen giden yok. Yine aradım. Dedim abi hayırdır dedim. Ya dedi kardeş dedi kusura bakma dedi lastiğim patladı dedi. Ya dedim abi gelmek istiyorsan gel, gelmek istemiyorsan da gelme dedim yani. Bir lastik sürekli patlamıyordur herhalde bana geliyorsun diye. Ya dedi vallahi dedi lastiğim patladı dedi kardeşim dedi kusura bakma dedi bak dedi şey resim atayım falan dedim. Tabii biz gülüştük falan böyle. Çünkü hani karşısındaki çok samimi bir konuşma, çok samimi bir ses tonuyla konuşuyordu. Aradan yine bir on beş yirmi gün geçti. Yine aynı numara bir daha aradı. Dedi ki ben bugün dedi geldim dedi çayınızı içebilir miyim dedi. Dedim abi ne demek dedim, şeref verirsin dedim, buyur gel dedim. O gün gelen kişi Asaf Sametoğlu'ydu. Sağ olsun o günlerde bir ofiste ofis direktörlüğü yapıyordu, mentörlüğü yapıyordu daha doğrusu. Dedi ki kardeş dedi benim hikayem dedi bu işi iyi yapanlarla oturup çay kahve içmek, sohbet etmek, hikayelerini dinlemek, olabiliyorsam hikayelerin bir parçası olmak, kendime bir şey katmak veya karşımdakine bir şey katmak dedi. Benim işimin dedi temelinde bu yatıyor dedi. Çok güzel bir yaklaşımdı, çok keyifli bir yaklaşımdı. Bugün hayat kariyeriyle, sektörde yaptıklarıyla başarılı bir iş insanının sizi ziyaret etmesi, sizinle bir çay kahve içmek istemesi sizi hem onurlandırıyor, hem keyif veriyor, hem de örnek alabileceğiniz bir davranış olarak görüyorsunuz baktığınız zaman. Bu sizi bir kere bir etkiliyor. Benim de o dönemler piyasada çok zorluk yaşadığım dönemlerin içerisinde olduğum, talihsizlikler yaşadığım diyeyim ben buna. Zaman zaman insan hayatında düşüşler yaşayabiliyor. Ya öyle bir yokluk yaşadığım bir dönemdi ki böyle. Şimdi sorsam insanlara bazen diyorum ki sıfır hayatta sizin için ne ifade eder diye bir sorum oluyor benim bazen. İşte diyorlar ki hiç diyorlar, başlangıç diyorlar, bilmem ne diyorlar. Herkes bir yorum yapıyor. O dönem benim için çok büyük rakamdı sıfır. Eksiden sıfıra nasıl ulaşabilirim diye hayal kuran bir yapı içerisinde olduğum noktada sohbet ettiğim bir adamdı aslında baktığın zaman Asaf Sametoğlu. Dedim ki abi dedim ya sen sıcak bir adamsın dedim. Güzel de konuşuyorsun dedim. Sektör dedim şu an nasıl bilmiyorum ama dedim. Ben dedim zordayım galiba onu biliyorum dedim. İşi çok seviyorum. Gayrimenkul işini çok seviyorum dedim. Başarıyı nasıl yakalarım, o sıfırı nasıl yakalarımla alakalı dedim. Çok çalışmaya çalışan bir yapım var dedim. Ben senin eğitimlerini dedim görüyorum, duyuyorum dedim. Farklı ofislere yarattığın katkının da farkındayım dedim. Ofisime böyle bir katkı bile veremiyorum dedim baktığın zaman. Dedi ki ben veririm dedi. Dedim abi benim sana ödeyecek bir param yok ki dedim. Dedi ki para istemem ki dedi. Sen dedi bugün dedi her şeyin dedi yolunda gitse dedi. Bu ofisin dedi kendi başına ürettiği ciro ne kadar dedi. yüz bin T L diyelim biz buna. Dedim ki hani abi yüz bin T L bugün ofis para kazanıyorsa başa baş noktasına yakalıyor dedim. O zaman dedi yüz elli kazansak dedi. Kârdaki elliden dedi. Bana bir dedi yüzde yirmi beş verir misin dedi.
Dedim ki abi sen dedim yüz elli kazandır. yüzü görelim. ellisi senin olsun dedim. Yok dedi bu iş öyle olmuyor dedi. Yok yok dedim. Vallahi çok samimi söylüyorum. Öyle oluyor dedim. Hani benim için öyle dedim. Böyle gülüştük, eğlendik. Birlikte o gün o bize mentörlük yapacak. Ben sadece kendim sahada koşturacağım. Kendi satışlarıma odaklanacağım ve hikayemi yeniden yazacağım. Ekibe de Asaf abi destek veriyor olacak. O kadar emek verip bir kere olsun kardeşim ya şu kadar bir bedelde bana bir para öder misin demeyen bir adamla karşı karşıyaydım. Varlıkta paylaşmak kolaydır. Önemli olan yoklukta bazı şeyleri paylaşabilmek galiba. O günlerde tanışan iki isim olduğumuz için ister istemez bu sürelerde kendinizi o kadar çok açıyorsunuz ki gönlünüzdekini, kalbinizdekini tüm samimiyetle açıyorsunuz. Abi bir gün gelecek sıfırı göreceğim. Sıfırı gördükten sonra da çok büyük başarılı imza atacağımın hayallerini anlatıyordum. O da ya kardeşim ben de bu sektörde bir oluşum yaratacağım. Yarattığım oluşumda da sektöre yön veren olacağım diye hayallerini anlatıyordu. Bir yerden sonra artık hayalleriniz birleşmeye başlıyor. Ve diyorsunuz ki evet biz artık aynı gemideyiz. Aynı geminin yolcusuyuz. Birbirinize güç olmaya başlıyorsunuz, destek olmaya başlıyorsunuz. Daha o zamanlardan Ekinox kültürünün ne olduğunu zaten hep bahsediyordu, hep anlatıyordu. Bugüne kadar birçok ofiste çalıştı. Birçok ofisinde hayatını, hikayesini değiştirdi. Onunla öyle bir dostluğumuz, öyle bir abi kardeşliğimiz oluştu ki gerçekten derdiyle dertlendim, derdimle dertlendi. Bunları yaşayınca bağ kuruluyor ve bir birliktelik kuruluyor. Ve bu hikayeye sonrasından benim için yine hayatımda çok kıymetli olan bir isim daha dahil oldu. Ahmet Temel dahil oldu. Kamp ortamında tanıştık. Asaf abi dedi ki bak bu adam dedi gönlü temiz bir adam dedi, gönlü güzel bir adam dedi. Bizim gibi o da dedi. Bir şeyleri varlıktan içinden gelerek değil, yoku var ederek, yokluktan varlığa çok çalışarak gelmiş bir adam dedi. Biz birlikte dedi güzel işlere imza atabiliriz abicim dedi. Biz aynı masada oturmaya başladık. Aslında ilk oturduğumuz zaman bizim masamız çok genişti. Bizim gönlümüz geniştir, bizim masamız da geniştir. Masamızın etrafında ilk oturduğumuzda en az on on beş tane adam vardı. Sonra masa her geçen gün o kadar azalmaya başladı ki azaldı, azaldı, azaldı ve günün sonunda o masayı terk etmeyen üç kişi kaldı. üç kişi kalmanın sebebi de şuydu galiba. İnsanlar sadece kazanmaya odaklanıyorlar. Kaybetmeyi düşünmüyorlar. Kimse kaybetmek istemiyor. Evet biz de kaybetmek istemiyoruz tabii ki de ama hayatta başarı kadar başarısızlık da aslında normal. İkisi de yüzde elli elli ihtimallerdir. İnsanlar sizin ufacık bile olsa başaramayacağınızı veya kaybedebilme ihtimalinizi gördüğü anda kaçışmaya başlıyorlar. O kaçışma ordusu içerisinde masayı terk etmeyen üç kişi vardı. Bu üç kişi çok zorlukla mücadele etti. İş hayatında o kadar çok zorluk gördük ki bazen şey diyordum ya artık hani başımıza gelmeyecek bir şey kalmadı herhalde. Artık gelebilecek her şey geldi. Bundan daha ötesi ne olur dediğimiz günlerimiz de oldu. beş lirayı herkes paylaşabiliyor. on lirayı herkes paylaşabiliyor. beş milyon, on milyon, yüz milyon. Biz bir kere kendi içimizde parayla ilgili bir sınavı da verdik zaman zaman. Parayı paylaşırken elimizi hiç titremeden paylaştık. Sen çok çalıştın, sen az çalıştığınla ilgili bir hiç kurgumuz olmadı. Bu kurguları yaşamadığınız zaman diyorsunuz ki evet ben bu adamlarla her yola çıkarım diyorsunuz. Onlar senin için diyor, sen onlar için diyorsun. Evet ben onların küçüğüyüm. İkisinden daha ufağım böyle. Onlar daha böyle otoriter yapıda insanlar. Ben biraz daha deli doluyum böyle.
Farkında olmadan birbirimizi tamamladığımızı gördük. Ve dedik ki bu sektöre aşığız, bu sektörü çok seviyoruz. Sektördeki amacımız da çok para kazanmak olmadığını anladım ben para kazanmaya başladıktan sonra. Bir zamana kadar çok para kazanmak için çalıştık. Gerçek anlamda çok para kazanmak için çalıştık. Para kazandıktan sonra hayalimiz sadece para kazanmak üzerine kurulu olmadığını fark ettik. Sektörü herkes eleştiriyor. Sistemi eleştiriyorlar, markaları eleştiriyorlar, yapılan işleri eleştiriyorlar. Madem dedik bu kadar çok eleştiri varsa bu işin doğrusunu kim yapacak? Birileri çıkıp bu işin doğrusunu anlatmanın zamanı gelmedi mi dedik. Tamamen Ekinox'la yollarımız kesişti. Dedik ki o zaman biz bu kurguyu nasıl doğru oynatabiliriz? Herkesin eleştirdiği sistemi daha iyisini biz nasıl yapabiliriz? Nasıl dedikodu yerine iş konuşabiliriz? Nasıl bu hikayenin değişebileceğini insanlara gösteririz dedik. Ekinox Türkiye yapısını kurma kararı aldık. Ben Ekinox Türkiye'nin kurucu ortaklarından artık biri olarak burada oturuyorum. Ekinox Türkiye'nin güçlü bir çatısı var. Sektörde o kadar çok başarısızlıklar yaşadık ki artık bazen gülüyorum kendimize çünkü başarısız olacağımız bir kulvar kalmamış. Çünkü çok denedik. İyi yapabilmek için, doğruyu yapabilmek için, başarabilmek için çok fazla denedik. Çok fazla denediğimiz için artık bir şeyleri başarmak bugün çok daha kolay olur hale geldi. Biz Ekinox Türkiye çatısında bu işin bir tekrar işi olduğunu, bu işin bir mücadele işi olduğunu, bu işin sadece sadece çok çalışanların ancak başarabilecek bir kulvar olduğunu insanlara gösterme kararı aldıktan sonra ortaya çıkan bir sonuç oldu. Ben bugün Ekinox Türkiye'nin içerisinde iş geliştirme yönünü, doğru ürünü doğru zamanda, doğru yerde bulduktan sonra doğru lokmalara bölüp insanlara kazandırma yönünü üstlenen bir yapı içerisindeyim ben baktığınız zaman.
Keyifli ve ilham verici hikayenizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim. Son soru olarak, bundan beş yıl sonra Ekinox Türkiye'yi nerede konumlandırıyorsunuz?
Ekinox Türkiye bugün yola çıktığı her bir ofisini, her bir gayrimenkul danışmanını kendi yatırımlarını yapabilir hale getirmiş bir yapı taşı olarak görüyoruz. O gün geldiğinde bizim kurduğumuz en büyük hayal sistemin ne kazandığı değil, sistemin yanındaki insanlara ne kazandırdığı ile ilgili bir hayalimiz, bir hedefimiz var. Biz beş yıl sonra sektörde birçok projeyi hayata geçirmiş, dün yaptıklarını bugün üstüne koyarak götürmüş ve bu işi dünyanın her yerinde nasıl yaparızla ilgili hikayeler yazan bir oluşum haline getireceğiz. Bizim en büyük hayalimiz bu. Kazanmak çok kıymetlidir, çok değerlidir. Ama bizim için kazanmak parayla ölçülebilir bir şey değil. Bizim için kazanç, insanların hayallerini değiştirebildiğimiz noktada bizim en büyük kazancımız ortaya çıkıyor. Ekinox Türkiye kazanmayandan ne kazanırımla ilgili bir kurgu değil. Ekinox Türkiye insanlara nasıl kazandırırımla ilgili bir kurgu. Biz bunu hedefliyoruz, bunu yaşayacağız, bunu göstereceğiz. Bizimle birlikte bugün yol alan herkesle beraber beş yıl sonra bir yerleri hayal ediyoruz. Kendi kurum kültürünü üstüne koyarak taşıyan, kendi vazgeçilmezlerini, kendi mottosunu her geçen gün tekrar eden, hadi biraz iş konuşalım, aynı şeyden bahsetmiyoruz mottolarını beşinci yılın sonunda da tekrar konuşmaya kalktığımızda insanlara farklı şeyleri konuşturduğumuzu hissettirdiğimiz, ya çok şey iddia ettiler, çok şeyi ortaya koydular ama bugün bunu başardıları dedirteceğimiz bir hayal dünyası hedefliyorum ben.